Merhaba arkadaşlar. Şu an Belçika'dayım. Yükümü boşaltıyorum. 747 ile kafa kafaya verdik. Böyle bir sohbet ediyoruz, takılıyoruz. Kaptan bana oradan bakıyor, ben ona buradan. 747 gerçekten çok büyük. Ben size tekrar yükümü göstereyim. Görüyorsunuz, geçen indirdiğim yükün aynısı. Çok yüksek. Geçen yaklaşık 1,5 saat sürmüştü indirmeleri. Çok ağırdan aldılar. Şu iki arkadaş çok yavaş çalıştı. Bugün herhalde işleri var da 2 dakikada taktılar her şeyi ve indirecekler inşallah. 747 gerçekten çok büyük abi. Yük yüklüyorlar ona. Arka kuyruğunun arkasından, önden, soldan, sağdan her yeri kapak abi açılıyor. Her yerden bir şeyler yüklüyorlar. Ve inanır mısınız ileride daha uçaklar var. Hepsi 747. Ya. Aracı çek diyorlar. <laughs> Aracımızı çekelim. Aha, helikopter de geliyor. Geliyor. Ha, şuradaymış helikopter. Geçen de aslında yükü alır almaz böyle bir şey yapmamıştım. Yani şu an bu sefer çek diyorlar, ileri almıyorlar. Tamam. Aslında azıcık daha gideyim ya, uçağı <laughs> yakalamadım. Bu videoyu 4K çekiyorum bilginize. Şuna bakın abi ya. Bakın yükü şöyle indiriyor. Şunun büyüklüğüne bakın abi. Odun gibi bakıyor lavuk. El salla dedim de bakıyor.
Şeye bakıyorum ya, onun lastikleriyle benim tekerlekleri kıyaslıyorum da hangisi büyük acaba? Onun tekerlekleri daha mı büyük? Aynı bu ebatta gibi sanki. Ya boyları aynı gibi. Biraz daha yüksek sanırım. Tabii biraz daha yüksek. Hani dedim lastik lazım olursa alırız oradan bir tane. <laughs> Uçağın lastiğini söküyormuşuz. <laughs> Birazdan pilot geliyormuş, bakıyormuş ulan lastik yok. <laughs> İnanır mısınız bu iki arkadaşım bugün işi var. Geçen geldiğimde bu kadar hızlı çalışmadılar ha. Beni burada 2 saat beklettiler. Görüyorsunuz kaptan orada oturmuş. Hey yavrum. Bugün havaalanı bayağı bir sakin. Demin vardı 5-6 tane uçak kalktı indi, bir şeyler oldu. Ben işte spanzetleri sökene kadar onları gördüm. Ben spanzetleri söktükten sonra işte kamerayı elime aldım. Dedim bir çekim yapayım, inen kalkan var mı diye. İnanır mısınız? Şu ana kadar hiçbir şey gözükmüyor. Bu uçaktan başka. Ve beni gene benimle birlikte bir görevli geldi. O da şu an arkamda. Yalnız bana dedi ki demin sakın beni çekme dedi. Ben de tamam dedim, seni çekmem. Yalnız kız faslı bir kız. Fena bir kız değil. Geçendeki videomda onu ben paylaşacağım. Şu an daha paylaşmadım da. Bir oğlan vardı. Oğlan diyeyim ben ona. Oğlandı ha. Şu erkek demeyeyim de oğlandı. Tam bir suratsızdı zaten. O benim yanıma binmediydi. Zaten binse bile bindirmezdim. Aracımızı çekelim. Kız baktı. Gördü benim gibi erkeği. <laughs> Şaka da ona göre şaka takılıyorum. <laughs> Ama benim yanıma bindi. Direkt benim yanıma bindi ve kız sohbet ede ede buraya kadar geldi havaalanının içinden. Cana yakın bir kız yani. Güzel bir kız. İçeride daha bir güzeli vardı. O da kontrol etti buraya içeri girerken. Benim aracın içine bindi, kontrol etti. Hatta kıza dedim ki sen gel ben de dedim, öbürü kalsın. <laughs> Gülüyor. Güldü. O gümrükçü onlar biliyor musunuz? Gümrükçü faslı kız kalsın dedim, sen gel. Belçikalı olan güzeldi. Yok dedi, ben kontrolcüyüm dedi, ben gelemiyorum içeri dedi. Sen dedi onunla birlikte gideceksin.
Bu aletler uçaktan çok ses yapıyor biliyor musunuz? Bak herif kızı gezdiriyor. Tabii hayat size güzel. Yalnız buralar çok karışık. Yine köpek koklatacaklar arkadaşlar. Bakın. Deliyorlar. Bak ben size göstereyim. Bak böyle deliyorlar. Sonra köpek geliyor. Bu delikleri kokluyor. İçinde ne var ne yok. Görüyorsunuz. Bakın. Bir değil. Baya baya deliyorlar. Her yerden görüyorsunuz. Şimdi o köpeği ben yakından çekeyim abi. Kaçırmayalım. Belçika kurdu ne de olsa. Az bulunur. Köpek şunun içinde. Köpek şunun içinde. Ona dur, ayrılmayın. Ayrılmayın. Kız beni göremiyor şu an. Bir dakika. Ben burada durayım da. Ya oraya yana gidersem o kız gerçi pek umurunda değil. Türk olduğumu söyledim. Ya biliyorsunuz Faslılarla Türkler iyi burada Avrupa'da biz iyi geçiniriz. Ve çoğu Avrupa ülkeleri bizi çok benzetirler ama aslında hiç benzer yanımız yok. İnanır mısınız? Faslılarla bizim aramızda dünya fark var. Ben biraz sağa dönseydim azıcık daha kızı çekecektim. Kızı çekmek istemiyorum. Kız çok uyardı beni. Ha köpek geliyor. Bir dakika beyler. Ya. Çekebilir miyim dedim. Çekebilirsin diyor. Very nice man. Wow. Ay, bakın beyler nasıl izliyor.
Hani böyle siyah, çok siyahlı olduğu zaman, siyahla kahverengi karışım olduğu zaman en kalitelisi oluyor bakın. Çok pahalı köpekler arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı bu köpekler. Ay. <laughs> Kaptı. Aldı vallahi ödülünü. Ödülünü aldı. Ne verdin ki ona? Top mu verdin? Yiyecek bir şey verseydin bari. Adam şu köpeği topla kandırdı. Yani plastik top. Onu ben de ona verebilirdim. <laughs> Ben sandım yemek verecek. Şu an işte şey yapacağım. Bunları toplayacağım. Bakın. Bunları topladığım zaman benim işim bitiyor. Bir de kasayı kapatacağım. Hem kasayı nasıl kapattığımı sizlere gösterebilirim. Ama kamerayı kim tutacak? Bakın şöyle bir göstereyim. Küçük göstereyim. Bakın burada bir tane kol var. Tamam mı abi? Bu kolu it çektiğim zaman şimdi buradan bir pin fırlayacak. Dikkat edin. Tamam mı? Bak. Gördünüz mü? Ne oluyor? Şu deliklerden açılıyor. Bu deliklerden daha bir sürü var. Kilidi açtık şu an. Bakalım öbür taraf açılmış mı? Dur. Kız o tarafta. Bir dakika şöyle yürüyeceğim. Evet bakın bu taraf da çıkmış. Görüyorsunuz. Burayı da çekti. Şimdi aracın içine gireceğim. Geri vitese takacağım. Torpidoda bir tane tuş var. Bak şöyle, hadi onu da birlikte yapalım 2 dakikada. Videoyu da 30 dakikayı tamamlamış oluruz. Demin yatıyordum. İnanır mısınız? O kadar yorgundum ki, o kadar yorgundum. Geldim 2 saat beni beklettiler. Bakın arkadaşlar bir de girerken bizlere böyle şey veriyorlar. Burada o kızın ismi yazıyor bu kartlarda. Bir de şurada giren hani vinçi kullanan kişilerin ismi de yazıyor. Hepimiz bir grup olarak içeri giriyoruz ve grup olarak çıkmamız lazımmış. Şimdi ne yapıyorum abi? Dur kapıyı kapatayım. Çünkü aynadan bakmam lazım. Bakın şuna bastığım zaman dorseyi tutar arkadaşlar. Dorse frenidir bu.
Şimdi ne yapıyoruz? Arkaya kamera koyamıyorum. Hani bir gün o tutacak almam lazım. O tutacağı aldıktan sonra size daha detaylı gösterebilirim. Şimdi geri vitese taktım abi aracımı. Tuşa bastım. Tamam mı? Ama el freni bırakalım. Tuşa bastım. Şimdi bakın ne diyor? Arka fren bilmiyorum. Şöyle bir bakın. Bakın şimdi. Gaza basıyorum. Haydi. Bismillah. Hoppa. <laughs> Gördünüz mü? Kapandı. Bunu böyle biraz daha ittirmeye çalışıyorum. Tamam. Bu kadar yeter. Bakın. Şimdi arayı kapattık. Kız buraya geldi. Onu göstermem lazım. Şu da çıkmış. Dur. Bunu kapatalım. Bakın abiler. Ne yaptık? Arayı gördünüz mü? Kapattık. Şimdi ne yapıyorum? Geliyorum buraya. Bu kolu çektiğim zaman iyi izleyin. Gördünüz mü? O kolu çektiğim zaman vanayı da o vana hala ses yapıyor. Onu anlamadım. Kız bana gelin gel diyor, ben sana diyor uçağı yakından göstereceğim diyor. Ama kızı çekmiyorum ona göre. O biliyor. Söyledim ben ona uçak çok güzel dedim. Seviyorum uçakları. Hastasıyım ha dedim. Thank you very much. Bakın abiler şunun büyüklüğüne bakın. Benim pek İngilizcem de yok. Harika değil mi? Acayip büyük. Ay ay. Big ha. Very big. Geldi. Motorlara bakın. Benim tırdan büyük motor. <laughs> Evet, 747'nin altındayız.
Çok büyük. Şükran. Şükran ya. Allah razı olsun, kız çok iyi yardımcı oldu bana. For YouTube. For YouTube. Yeah. <laughs> No for you. Okay. Çekme beni diyor. Seni göz çekeyim mi diyor. Hayır hayır diyor. <laughs> Ha, böyle yapalım. <laughs> Gördünüz mü abi? Çok güzel oldu ya. İnanın tam altından geçti. <laughs> 747'nin. Kız görüyor beni. Ben hani çekmeye çalıştıkça uzakta kalıyorum biraz. Gel dedi, ben seni onun <laughs> yanına götüreyim, oradan çek. Aracın önüne bakın arkadaşlar. 4K kayıt verdiğim için belki hani kayıt aldığım için belki görüyorsunuzdur. Şu kirliliği ama beyazlık kalmış mı araçta? <laughs> Bu nasıl bir sinekmiş abi, çürümüş. Her yer kan, bakın aracın önü. Çok kötü ya. Ne kiri görebiliyorsunuz yani, ben size boşuna demiyorum. Çok rüzgar esti, inşallah sesi etkilemez. Size ben boşuna demiyorum, araç çok kirleniyor, çok kirleniyor. Yıkamam lazım. İnanın. Görüyorsunuz çok kirli ya. <laughs> Hani yazarlar ya Türkiye'de, beni yıka. O motorları çalıştırıyor. Bunun içinde pilot var. Ha, bunun içinde pilot var. Yalnız arkadaşlar benim daha malzemeleri toplamam lazım. Kaç dakika oldu? Çünkü bu vinç bitirdi işini. Onlar gidecek. Onlara yetişmem lazım. Hepinizi seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Çok güzel bir video oldu, değil mi? Gerçekten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.